Arkadaşlar, bu hazırladığım sosun içerisine yoğurt koydum. Sıvı yağ koydum. Ayçiçek veya zeytinyağı olabilir, fark etmez. Bir tane de yumurta kırdım. Böreğimin sosunu üstüne süreceğim sosumu veya arasına süreceğim sosumu hazırlamış oldum. Şimdi böyle de üçgen şeklindeki yufkamı aldım, hazırladım. Bu sostan böyle üzerine gezdirdim. Sonra da maydanozlu çökelik içine yağ koydum. Tuzunu koydum. Biber koydum biraz. Kırmızı biber biraz acı olsun diye. Siz de koymayabilirsiniz yani. Koyacağız. Şöyle. Şöyle koyacağım. Sonra sarmaya başlayacağım arkadaşlar. Bir tepsi dolusu saracağım. Arkadaşlar, böreğimi böyle tepsiye dizdim. Hazırlamış olduğum sosun kalan kısmını da böreklerimin üstüne dökeceğim. Sonra da fırça yardımıyla. Ay, ne yaptım ben? Tamam. Arkadaşlar, sosumu kalanını fırça yardımıyla böreklerimin üstüne sürüyorum. Şu uç kısımları biraz kuru oluyor. Oralara daha çok dökmem gerekiyor. Şimdi böreklerim hazırlandı arkadaşlar. Fırına vereceğim şimdi. Piştikten sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar, böreğimiz pişti. Pişti. Afiyetle yeme zamanı. Kapatayım şuradan. Pişti. Biraz çekeyim şöyle. Görün, çok güzel oldu böreğimiz. Afiyet olsun.